Da ilerler ve onların maçları da ortamlarda izletilir Amerika'da yaşayan insanlara.
Olur inşallah.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Ajax deplasmanında.
Çok da maça ilgi var. Bana bile 3-4 kişi bilet sordu. Dediğim gibi işte o tatil firmasının YS tatile verilen biletlerden ötürü pek bilet de bulamadı insanlar ama maça da çok ilgi olacağını düşünüyorum. Ajax'ın son şansı. 4'te 0 çekerlerse artık biter. Ben Galatasaray maçı kazanacağını başından beri, yani daha kurallar çekildiği günden beri her maç zor, Bodo Glimt maçı zor diyen birisi olarak bile Galatasaray Ajax'ı yener diyordum. Hem Ajax'ın iyi durumunda olmadığından hem de Galatasaray'ın pasta çıkmaya çalışan takımları cezalandırma kabiliyetinden ötürü. Üstelik pasta çıkmaya çalışan Ajax'ın en önemli oyuncularından, bu unsurdaki en önemli oyuncularından biri olan Taylor da bu maçta oynamayacak. Tabii ki zor maç. Tabii ki elbette Şampiyonlar Ligi'dir. Elbette ciddiye almak gerekir. Elbette nasılsa kazanırız rehavetine girmemek gerekir falan ama ben Galatasaray takımının ve hocasının bu sene Şampiyonlar Ligi'nde çok daha fazla konsantre olduğunu ve çok daha fazla arzuladıklarını görüyorum. O yüzden ben Ajax maçının favorisi olarak da Galatasaray'ı görüyorum. Galatasaray burada 4-9 puanı çıkartır. Galatasaray'da 9 puanla artık ilk 8 hayalleri kurmaya da başlanabilir. Ama bu hafta son. Yani 4. maçtan sonra artık herkes vidaları sıkacak. Yani geri kalan 4 maç için herkes vidaları sıkacak. Şimdi bu saatten sonra Atletico Madrid'de, Monaco'da, Galatasaray'ın grubu için konuşuyorum. Ne bileyim Real Madrid'de, işte baktım Juventus 3 puanda, yani Juventus'un 4 maç sonunda 3 puanda çıkamama ihtimali var.
Saint-Gilloise.
Bundan sonra herkes vidaları sıkmak döneminde. O yüzden bu hafta, yani bu son fiksür haftası. Hadi bir bakalım, oynayalım bakalımın son fiksür haftası. Bundan sonra artık daha savunmaların öne çıktığı, daha rakiplerin birbirini kolladığı haftalar başlayacak. Kasım'ın 27'si ve Aralık'ın başındaki fikstürle Şubat'taki fikstürlerde daha zor geçeceğini hep birlikte göreceğiz. O yüzden de Galatasaray'ın bugün kazanması işi, yani gruptan çıkması adına çok önemli bir nokta olacaktır. Ben tekrar edeyim, kazanacaklarını düşünüyorum. Akşam da yayında birlikteyiz.
Okan Buruk'un da maç öncesinde bir açıklaması oldu. Diyor ki önceki maçları bizi yanıltmasın. En iyi durumundaki Ajax olmasa da güçlü oyunculara sahipler. Son iki maçımızda 6 puan aldık. Olası bir galibiyet bizi bambaşka yerlere getirecek. Büyük hayaller kurmamız için bu maçın önemi büyük. Şampiyonlar Ligi'nde özgüveni yüksek bir Galatasaray var. Turu 8.
Doğru. Şimdi büyük hayaller kurmamız derken kastettiği o. Yani ilk 8'e girersek bir turu daha, yani böylece bir turu pas geçiyorsun ve ondan sonra artık hayal kurabilirsin gerçekten.
İlk 8 için bu maçı kazanmanın da önemi büyük. Ondan sonra Gilloise maçı var. Onu da kazanmak istersin ve onu da kazandıktan sonra 12 puan yaparsın ki sonra kalan 3 maçta artık ilk 8 hayallerini gerçekten çok ciddi bir şekilde kurabilirsin. 15 ve üstünün, 15 puan ve üstünün ilk 8'e rahat rahat çıkartacağını tahmin ediyorum. Onlara o zaman bakılır. Ama bugünden konuşulması gereken